Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu sefer mod tanıtımlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber tekrar 3 tane mod tanıtacağım. Birincisi ata 2 kişi binme modu. Bildiğiniz üzere ata sadece bir kişi binebiliyor ama bu mod sayesinde artık 2 kişi binebileceksiniz. İkincisi backpack modu, yani sırt çantası modu. Aslında bir önceki bölümde de sırt çantası modu göstermiştim ama o çalışmıyordu doğru düzgün, ama bu çok güzel bir şekilde çalışıyor. Üçüncüsü ise crossbow modu, yani yaylı tüfek. Birkaç çeşit yaylı tüfek ekliyor oyuna ve hepsinin hasarı ve hepsinin hızı farklı. Zaten birazdan göreceksiniz. Her videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. 20 like bekliyorum. Ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada zaten link var. Orada da isteklerinizi veya önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Her hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk mod olarak ata 2 kişi binme modunu göstereceğim. Yanımda da Sardunya var gösterebilmem için. Burada tüm modların linki açıklamada var. Oradan kendi sitelerine gidip indirebilirsiniz. Craftları, her şeyi, bilgileri, tüm şeyleri var ve modların çalışabilmesi için deneysel oyun modları açık olması gerekiyor. Zaten ekranda şu an hangilerini açıp hangilerini kapatmanız gerektiğini göreceksiniz. Sadece onları açmanız yeterli. Her neyse, şöyle atımızı koyalım. İlk başta şöyle binelim. Evcilleşmesi gerekiyor. Kalp çıkması gerekiyor yani. Olmadı. Bir kez daha deneyelim. Evet, oldu. Şimdi gördüğünüz gibi biniyor. Şöyle bir tane şey de alalım. Şöyle bineyim, koyayım. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi iki kişi rahat bir şekilde sürebiliyoruz. Böyle zıplıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Her hadi diğer modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci modumuzda backpack modu. Şöyle backpack'imizi koyuyoruz ama şöyle aşağıya gitti. Böyle yanına yaklaştığım zaman şöyle gördüğünüz gibi takıyoruz. Yere bırakmak için de şöyle bir eldiven var. Bu eldivenin ve sırt çantasının craft'ı var. Kendi sitesinden görebilirsiniz zaten. Açıklamada link var. Şöyle bir kez tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi direkt aşağı iniyor. Şöyle direkt normal sandık gibi açıp içine eşyanızı koyabiliyorsunuz. Şöyle dur, yukarıya gitti. Evet, şöyle. Ve şöyle Enderbug diye bir şey var. Bu da kapasitesini arttırıyor. Yani koyduğunuz zaman. Ve istediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz renge boyayıp, yeşili boyanmıyormuş. Başka renklere de boyayabilirsiniz. Şöyle. Zaten üstüne gittiğiniz zaman otomatik biniyor ve böyle istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bırakmak için de şöyle eldivene tıklamanız gerekiyor ve hemen yere iniyor. En fazla iki tane takabiliyorsunuz. Daha fazlasını takamıyorsunuz. Her neyse, bir sonraki modumuza geçelim. Evet, üçüncü ve son modumuzda crossbow modu. Şöyle gördüğünüz gibi çeşitleri var. Hepsinin de gücü, hepsinin de hızı farklı. Şöyle ok alalım. Oksuz çalışmıyor. Şöyle en güçlüsü Diamond. Zaten normal bir şekilde şöyle hop gördüğünüz gibi tek attı. En hızlısı altın. Şöyle gördüğünüz gibi taramalı gibi hemen sıkabiliyorsunuz. Demir de biraz daha güçsüz. Şöyle normal bir şekilde gördüğünüz gibi. Diğerleri de gücü daha az ama yerine göre daha da artıyor. Örneğin bu Redstone Sniper gibi düşünebilirsiniz. Normal sıktığı zaman hasarı az. Yani tek attı ama yine de hasarı az. Ama bir sniper gibi diğer oyunlarda nefesinizi tuttuğunuz zaman sniperlarda daha da stabil gidiyor. Bunda da eğildiğiniz zaman daha da stabil gidiyor. Şöyle eğildiğim zaman, dur ıskaladık.
<laughs> Ama şöyle sniper gibi, dur şuna vuralım. Gözüküyor sniper gibi daha da düz, daha da uzağa menzile gidiyor. Bu da suyun altında daha iyi gidiyor. Örneğin şurada normal giderken şöyle suyun altında şöyle biraz uzaklaşalım. Böyle daha da hızlı gidiyor. Örneğin şu altında şöyle hemen yere düşerken gördüğü gibi. Ama bunda böyle dümdüz gidiyor. Böyle şunu sıkalım. Gördüğü gibi ta oraya kadar gitti. Bunun olayını bilmiyorum ama yani normal bir crossbow. Yani gücü diğerlerine göre daha az. Ayrıca bir özelliği var mı bilmiyorum. Zaten hepsinin gücü, hepsinin hızı kendi sitesinde bulabilirsiniz ve hepsinin de ayrı craftları var. Onu da kendi sitesinden görebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp yorumlara ne videolar çekmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Özel olarak hangi modları çekmek istiyorsanız yorumlara tekrar yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.